Günaydın.
Ne bu hareket sabah sabah?
Firdevs Hanım koşmayın lütfen. Nekahat döneminde sayılırsınız.
Bana bak, hasta değilim ben. Söylediğime pişman etme.
Ne oluyor ayol?
Herkes işine baksın, yok bir şey. Yapma lütfen.
Üşüme. Seni bir daha incitmesine izin vermeyeceğim.
Ben de.
Günaydın efendim. Çayınızı koyayım mı, Bihter Hanımları bekleyecek misiniz?
Hiçbir şey istemiyoruz. Ayak altında dolaşmayın. Kimse yukarı çıkmasın, kimse.
Baş üstüne.
Sağ ol çocuğum, aferin. Ben yedim Allah arttırsın. Sofrayı kuran kaldırsın diye bir şey yok değil mi? Ha. Hiç duymuyor.
Sabah sabah tersinden mi kalkmış, ne olmuş?
Kim?
Kim olacak? Firdevs Hanım. Kahvaltı servisiyle uğraşıyorum yukarıda, kovaladı beni. Ne o? Yukarıda kimseyi istemiyormuş.
Çıkmayın siz de.
Bir şey olmuş kesin.
Allah Allah.
Beşir. Bihter Hanım erken mi çıktı, arabası yok.
Gece gitti o.
Aa.
Hı.
Gece gitti, geri gelmedi mi?
Hı.
Ay bir şey mi oldu acaba?
Bilmem.
Adnan Bey de atölyede yattı değil mi Beşir?
Eyvahlar olsun. Kavga mı ettiler? Ondan mı bu koşuşturma?
Onun için birisi dolaşmayın ortalıkta diyor.
Birisi de çok konuşmayın diyor Nesrin Hanım. Çok konuşma.
Heh.
Heh, hamsi başladı sabah sabah.
Alo.
Nesin abla, günaydın.
Günaydın. Cemile, Cemile.
Aa, dur ver ver.
Aa,
Bir dakika, ne haber?
İyidir vallahi, senden ne haber?
Bildiğin gibi.
Kaptan eniştemiz nasıl?
Çok iyi, çok iyi.
Ver.
sıradayız sırada.
Çok özledim seni.
Aa, hadi.
Ya konuşturmuyorlar, dur. Anneni vereyim.
Alo kızım. Bir tanem.
Anneciğim nasılsın?
İyiyim kızım. Sen gelince daha iyi olacağım inşallah.
Hadi az kaldı. Bavulumu hazırlamaya başladım bile.
Aman bir şeyini unutma. Pasaportuna biletine sahip çık yavrum. Ha, kimsenin valizini falan da taşıma.
Hayda. Tembih bombardımanına tutulduk yine.
E dikkatli ol işte. Dayın nasıl dayın? Yengen, çocuklar iyiler mi?
Selam söyleyin.
İyiler iyiler. Siz nasılsınız? Nesin ablayla konuştum. Versene bir de Beşir'in sesini duyayım.
Ee, dışarı çıktı şimdi. Selam söyledi sana.
Şayeste.
A, dur baban istiyor, al.
Cemoş, yavrum.
Babacığım.
Ceylanım, seni çok özledim bir tanem.
Ay canım.
Hadi omletin duruyor.
Yiyemiyorum, lokmalar büyüyor.
Tamam canım. Zorlama kendini.
Açmayacağım.
Bence konuş. Senden haber alamayınca polisi arar falan. Aç en iyisi.
Alo. Efendim Adnan.
Neredesin?
Konuşmak istemiyorum.
Bihter. Böyle olsun istemedim. Bunu nasıl yaptım bilemiyorum. Ben böyle bir adam değilim. Çok, çok özlemiştim seni. Kontrolümü kaybettim. Bihter,
Buradayım.
beni kendinden uzaklaştırmana dayanamadım. Seni kaybetmek istemiyorum. Dön lütfen. Ya da her neredeysen ben geleyim yanına.
Birkaç gün yalnız kalmak istiyorum. Bir karar vermek için kafamı toplamam lazım.
Bana haksızlık etmeden düşün. Lütfen.
Hadi kalk yürüyelim biraz.
Aha, hoş geldiniz kaçaklar.
Siz de hoş geldiniz.
Kahvaltı ettiniz mi? Hazırladılar.
Ettik.
Babamlar içeride mi?
Ne yaptığını gördünüz değil mi? Kapı dinliyordu.
Biz geldik.
Günaydın.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Özlemedin mi bizi?
Baba iyi misin?
Evet iyiyim, iyiyim.